Merhaba arkadaşlar. Yeni bir canlı yayına başlamış durumdayız. Malumunuz salı günleri, her salı uzunca bir süredir zannederim birkaç sene oldu. YouTube'dan bazen canlı bazen banttan yayın yapıyor, gündemi değerlendiriyordum. Artık pazartesileri Asım Yıldırım'la konuşma zamanı programını yapıyoruz. Orada da yine gündemi değerlendiriyoruz. Dolayısıyla hem pazartesi hem salı yayın yapmanın çok verimli olmayacağı kanaatini getirdim. Dolayısıyla ben kendi programımda, yani kendi YouTube'umda yaptığım programı Cuma'ya alayım diye düşündüm. Nasipse bundan sonraki dönemlerde Cumaları geriye doğru geçen hafta içinde neler oldu, ülkenin temel gündemi nelerdi filan bir ana konu etrafında gündemi değerlendirmeye çalışacağım inşallah bundan sonra. <clears throat> Bugünkü gündemimizin ana teması işkence olacak. Türkiye'de yaygınlaşan işkence ve ortaya çıkan işkenceler aslında 15 Temmuz'u mütakip ülkenin her yerinde, bütün karakollarda, bütün cezaevlerinde çok yaygın bir işkence ve hatta soykırım vuku buldu. Bir kesim insanlara, iktidarı onaylamayan, tasvip etmeyen insanlara soykırım tanımı içine girebilecek baskılar yapıldı ki 2015'ten sonraki 4 yıl içinde 1,5 milyona yakın insana terörden soruşturma açılmış. Bunların yüz binlercesi cezaevine konuldu. On binlercesi, belki 100 bine yakını hala cezaevinde. Bunların içinde öğretmenler, hemşireler, doktorlar, anneler, bebekli kadınlar, yaşlı insanlar var. Yani bunları total değerlendirdiğinizde aslında bu terörle mücadele filan değil zaten. Ortada terör de yok, silah yok, şiddet yok. 15 Temmuz denilen bir kurgu var. Erdoğan'a Allah'ın lütfu olan 1,5 milyon insana yapılan şey aslında soykırım, ağır bir baskı. Umuyorum gelecek zamanlarda bu uygulamalar soykırımdan dolayı cezalandırılacaktır, yargılanacaktır diye düşünüyorum. İyi yayınlar. Teşekkürler arkadaşlar. Umarım ses, görüntü, her şey iyidir. <clears throat> 15 Temmuz'u mütakip Erdoğan ve avaneleri öyle bir atmosfer oluşturdular ki ülkede, medyayı tekele aldıkları için, tekellerine aldıkları için belli grupları şeytanlaştırdılar ve bütün Türkiye'de topyekün bir kampanya halinde bu insanların üzerine gittiler. 15 Temmuz'daki kimin öldürdüğü hala meçhul olan, otopsileri yapılmamış olan, balistikleri yapılmamış olan o 250 şehidimizin de vebalini bir kesime yükleyerek Erdoğan iktidarını konsolide etti, tahkim etti, tek adam olma yoluna yürüdü. Ama bu arada Erdoğan'ın her gün saçtığı nefret söylemleri yüzünden Memurlar, münhasıran elinde silah bulunduran, güç kullanma yetkisinde olan, işte bekçisinden polisine, askerine kadar, gardiyanına kadar bütün memurlarda bir işkence eğilimi gelişti. Yıllarca işkence gören insanlar bu işkenceden dolayı seslerini çıkaramadılar maalesef. Çünkü ülkede çok ağır bir hava, baskın bir hava vardı ve insanları dinleyecek bir kitle yoktu. Yani işkence gören, ölen, aileler parçalanmış, ağır şiddete maruz kalmış insanların kamuoyuna ses verebileceği medya organları yoktu. Burada ne acıdır ki işte muhalif görünen, sol görünen, liberal görünen medya organlarının da Erdoğan'ın bu 15 Temmuz'daki o söylemlerine destek verdiğini, dolayısıyla mağdur, mazlum, zulüm gören, işkence gören insanların seslerinin bir şekilde duyulamadığını görüyoruz. Ama aradan 5 yıl geçtikten sonra şimdilerde yeni yeni bu işkencelerle ilgili ipuçları ortaya çıkıyor. İnsanlar konuşmaya başlıyorlar, haklarını arıyorlar ve geriye doğru baktığımızda bunu maalesef toplumun büyük kısmının da yeni fark ettiğini düşünüyorum. Meğer belirli kesimlere, insanlara çok ağır işkenceler, çok insanlık ve haysiyet dışı, onur kırıcı işkenceler yapılmış. Şimdilerde bu yeni yeni dillendiriliyor. Bu önemli bir şey. Yani işkencenin durdurulabilmesinin yolu işkencelerin ve işkencecilerin ifşasından ve işkence gören insanların hak aramasından geçiyor. Bunda bir yükseliş var. Bu sevindirici. Bunun üzerinde duracağız ama ondan önce gündemde neler var bir bakalım. Taliban'dan açıklama: yakın zamanda düzenli orduyu kuracağız. Taliban aslında 1996-2001 arasında zannederim 5 yıl kadar Afganistan'ı yönetti. Bir yönetme tecrübesi var. Şimdi yeniden ABD'nin çekilmesinden sonra hemen Afganistan'ın tamamı üzerinde hakim olmuş durumda. Ama bir ciddi devlet tecrübeleri yok, diplomatik tecrübeleri yok, düzenli orduları yok. Şimdi düzenli orduyu kuracağız diyor. Otokratik ülkelerin hemen tamamının Taliban'ı tanıdığını ve ilişki içine girdiğini görüyoruz. Keza Amerika'nın, İngiltere'nin, Almanya'nın da Taliban rejimiyle irtibat kurmak için yoğun bir çaba içinde olduğunu, kapıların açık olduğunu görüyoruz. Anlaşılan o ki bundan sonra artık Afganistan Taliban rejimiyle ne kadar gidecekse bir süre gidecek. Şah Mesut'un oğlunun bulunduğu bölgede, küçük bir bölgede Peştunların bir Tacik zannederim, Tacik'te özür dilerim, direnişi vardı. O direniş de geçen hafta, 2 hafta içinde bastırılmış oldu. Dolayısıyla Taliban ülkenin hemen tamamında kontrol kurmuş oldu. Bundan sonra bir Taliban yönetimi göreceğiz. Aynen İran rejiminde olduğu gibi dünya Taliban'ın uygulamaları üzerinden işte İslam'ı sorgulayacak, Müslümanları sorgulayacak. Oradaki vahşet ve şiddet uygulamalarını, nefret uygulamalarını, çağ dışı uygulamaları bütün Müslümanlara mal etmeye devam edecek ve dolayısıyla Taliban'ın oradaki iktidarı öyle öngörüyorum ki dünyada İslamofobiyi yükseltecek. Tekrar bu uygulamalar üzerinden münhasıran Batı dünyasında ama genelde de dünyada Müslümanlara ve İslam'a karşı fobik bir tepkisel nefret içeren duyguların, söylemlerin yükseleceğini öngörmek kehanet değil. Çünkü Taliban'ın bütün yaptıkları medyaya yansıtılacak, anlatılacak. Maalesef buna İslam ülkelerinden, Müslümanlardan da ciddi bir tepki yok. Yani Taliban'ın çağ dışı ve insanlık dışı uygulamalarına karşı bakalım bu uygulamalar nereye gidecek? Evet. Doğalgaza zam Türkiye'nin en önemli gündemlerinden bir tanesi. Sürekli zam. Sosyal medyada görüyorsunuzdur. İnsanlar elektriğe her ay gelen zamları tartışıyorlar. İşte gıda fiyatlarına gelen zamları tartışıyorlar. Güya 2 sene önce doğalgaz bulmuştuk ve bazı AK Partililer açın gazları, ocakları sonuna kadar doğalgazımız var ama %35 zam geliyormuş. Bu noktada Bloomberg'in bir haberi çok isabetli bir haber. Erdoğan'ı yıpratan en önemli şeyin, popülaritesini düşüren en önemli şeyin hayat pahalılığı olduğunu söylüyor. Gerçekten de bu kadar zulüm, adaletsizlik, eşitsizlik filan insanların harekete geçmesine yetmedi ama insanların cebine dokununca, midesine dokununca ciddi bir tepkinin geliştiğini görüyoruz ve bundan sonra da Türkiye'de enflasyonun artacağı, dövizin yükseleceği çok açık. Yani her gelen gün daha beter gelecek. Ekonomik açıdan da öyle gelecek, siyasi açıdan da öyle gelecek. Atmosferde de bir seçim havası var işin doğrusu. Yani havayı kokladığınızda hem muhalefetin hazırlıklarından hem Erdoğan'ın hazırlıklarından bir seçim havasına doğru girildiğini görüyoruz. Umarız ülke demokratik bir seçimle, sandıkla iktidarı değiştirebilir ve bir kaosa, kargaşaya girmeden bu 20 yıllık kirli iktidardan, Erdoğan iktidarından, baskı rejiminden kurtulabilir. Bu baskının ipuçlarından bir tanesi, örneklerinden bir tanesi de maalesef Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala 5 yılı aşkındır her ikisi de hapiste. Osman Kavala bir iş adamı, Geziyle ilintilendirip içeriye attılar. Selahattin Demirtaş, HDP'nin bir Kürt siyaseti çalışan birisi olarak söylüyorum. HDP'nin başına gelmiş en makul, en Türkiye'li, o kitleyi toplumun diğer kesimiyle barıştırabilecek en makul adaylardan birisiydi ama Selahattin Demirtaş'ın bir yanlışı vardı. 15 Temmuz'u sorguladı. Erdoğan'ı sorguladı ve Erdoğan'ı seni başkan yaptırmayacağız diyerek karşısına çıktı. Dolayısıyla Selahattin Demirtaş Erdoğan'a gerçek muhalefet yapmanın cezasını çekiyor ama Osman Kavala'nın neden dolayı hapiste yattığını bilmiyorum. Hani bir kesim zaten FETÖ deniyor, terör örgütü deniyor. O kesime yoğun bir yüklenme var. Oradan kimi bulurlarsa hapse atıyorlar. Toplumda buna sessiz kalıyor ama Osman Kavala gibi bir beyaz Türk, bir liberal, bir insanın uzun süre hapiste kalması da akıl alır bir şey değil. Ortaya koyabildikleri hiçbir delil, ispat yok, hiçbir belge yok ama hapiste tutuyorlar. Muhtemelen Erdoğan rejiminin mantığı şöyle çalışıyor. Tam bir kabadayı mantığı veya mafya mantığı. Çevresindekilere diz çöktürebilmek için birkaç tane kurbanı herkesin gözü önünde eziyor, linç ediyor, dövüyor. Yani kabadayının mahalleye düzen vermek, hizaya getirmek için birkaç insanı herkesin önünde dövmesi gibi hem Selahattin Demirtaş'ın hem Osman Kavala gibi insanların toplumdaki o korku atmosferini sürdürmek için eleştirilerin kendisine yönelmesini engellemek için yapıldığını düşünüyorum. Öte yandan BBC'nin haberine göre dünyada asıl tehlike diyeceğimiz şey ciddi bir iklim değişikliği var. Geriye doğru 40 yılda 50 derecenin üzerindeki hava sıcaklığı iki katına çıkmış daha önceki yıllara göre. Yani iklim çok ciddi manada ısınıyor, denizler yükseliyor. İşte Türkiye'nin de içinde bulunduğu orta kuşak bir kısım ülkeler giderek çölleşiyor. Ama mesela İngiltere gibi biraz daha kuzeydeki ülkeler daha çok güneş gördüğü için daha çok tarıma filan müsait hale geliyor. Ama netice itibariyle insanoğlunun kötü kullanmasından dolayı, istismar etmesinden dolayı bir iklim değişikliği var. Doğada, tabiatta, dünyada ciddi bir değişiklik var, bir felaket var. KHK'lılarla ilgili son dönemde bir canlanma var. Yani hem Deva Partisi'nden hem Gelecek Partisi'nden bir kısım insanlar zannederim KHK'lılar aileleriyle birlikte 1 milyonun üzerinde bir nüfus yapıyor. Biraz vicdana geldiklerinden midir yoksa bir seçim atmosferi yaklaşıyor, onların oylarına ihtiyacımız olur diye mi? Her iki partide de KHK'lılara sahip çıkma eğilimi görülüyor. Siyasi sebeplerle de olsa bence ben bunu yararlı görüyorum. Yani KHK'lıların gündeme getirilmesini, bu zulmün gündeme getirilmesini ama öte taraftan KHK'lıların da daha gür ses vermeleri lazım. Güzel şeyler yapıyorlar, takip ediyorum, dernekleşiyorlar, gazeteleri var, yayın organları var, YouTube üzerinden filan. Ama sanki KHK'lıların toplumun geri kalanına daha net mesajlar vermeleri lazım. Çünkü hala bu KHK zulmünün derinliğinden haberdar olmayan çok ciddi bir kitle var. İnsanlar bana dokunmayan dokunmuyor ise görmüyorum, duymuyorum, bilmiyorum diye tepki verebiliyor maalesef.
Türkiye'de en önemli gündem işkenceler dedik. Geçtiğimiz hafta içinde, yani son 2 hafta içinde işkenceler çok ciddi gündeme geldi. Bunlardan bir tanesi zannederim 9-10 ay önce geçen yıl içinde kaçırılan Hüseyin Galip Küçüközyiğit vardı. Yani Ankara'nın ortasına kaçırılmıştı. Bunun kızı, tıp okuyan kızı babası için çok çırpındı, gayret etti. Ve geçen hafta içinde bunun bulunduğunu söylediler. Daha önce bu insanlar nerede sorularına hiç cevap vermeyen Türkiye Cumhuriyeti'nin her bireyinin, ferdinin can sağlığından, hayatından sorumlu olan hükümet, gelin babanız şurada diye bir cezaevinde Hüseyin Galip Küçüközyiğit'in kızını çağırdılar. Tabii gitti. Bu kız çocuğu yazık, babasının hapiste de olsa, işkenceden, eziyetten perişan olmuş, zayıflamış da olsa sağ bulabildiği için sevinç çığlıkları attı neredeyse ve sosyal medyada bu gündem oldu. Yani öyle bir ülke haline geldi ki Türkiye, işkencenin, eziyetin, zulmün öyle yayıldığı bir ülke haline geldi ki kaybolan bir insanın, yani devlet tarafından, iktidar tarafından kaçırılan bir insanın hapiste sağ bir şekilde bulunduğunu görmeniz sizi sevindiriyor. Öyle bir ülke haline dönüştürüldü maalesef. AKP döneminde Türkiye her yerden işkenceler, eziyetler fışkırıyor. Yine geçen hafta içinde Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Afyon bu süreçte, yani 2015-16 sonrası, 15 Temmuz sonrası en yoğun işkencelerin olduğu şehirlerden birisi de Afyon'du. Kaç tane videoda görebilirsiniz. Erkeklere, kadınlara tecavüzlerin olduğu, işkencelerin olduğu bir şehirdi. Orada yapılan bir işkenceyi tescilledi Anayasa Mahkemesi, var olduğuna dair bir hüküm verdi. Dolayısıyla işkenceciler Anayasa Mahkemesi'nin bu tespitinden sonra da zannederim bir panikleme başladı. İşkence gören insanlarda da bir cesaretin arttığını, bir sorgulamanın arttığını görebiliriz. Ama bu süreçteki en acı olduğunu bilmiyoruz elbette ama en acı şekilde itiraf eden, pek çok ağır işkence görüp de utanan, çekinen, itiraf etmeyen çok insanın olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü insan onur ve haysiyetine dokunan, konuşamayacağınız, söyleyemeyeceğiniz ağır işkenceler yapıyorlar. Ve bu pek çok, ben bunlardan benim de tanıdığım var. Asla mesela ağzını açmak istemiyor. Bir tane bizim üniversitede çalışan bir arkadaşımızdı. En ağır işkenceleri yapmışlar. Cesaretlendirmek istedim birkaç defa, dedim ki açık konuş, bu senin ayıbın değil, seninle ilgili bir şey değil. Senden sonrakilere, daha sonrakilere de bu işkencelerin olmaması için, işkencecilerin yıldırılabilmesi için bunları bir şekilde ifade etmek lazım ama tabii o insanların yaşadığı travmayı da anlamak lazım. Çok ağır travmalar, edep dışı muamelelere maruz kaldıkları için konuşmak istemiyorlar ama burada bir hanımefendi Ayten Öztürk geçen hafta konuştu. 6 ay boyunca Ankara'da götürülüyor, kapalı bir mekanda, muhtemelen Hakan Fidan'ın denetiminde, MİT'in denetiminde, Atatürk Orman Çiftliği'nin içinde tam da Aksaray'a yakın oralarda bir yerlerde bir işkencehane. Eskiden de zannederim vardı. 80 ihtilalinden sonra yapılmış orada tabutluklar filan. Bunu teknolojiyle geliştirdiler, genişlettiler Hakan Fidan döneminde. Muhtemelen orada bu kadına 6 ay boyunca işkence yapıyorlar. İsim vermesini istiyorlar. Ama kadın dirençli çıkıyor. Bu kadının anlatımları var. Çıktı cesur bir şekilde, kendisine tebrik ve takdir ediyoruz. Kadın olmasına rağmen hani erkekler belki o kendilerine yapılan işkenceleri anlatmada kadınlara göre daha cesur olabilir. Çok cesur bir şekilde yapılan işkenceleri anlattı ve bunu takip ediyor. Sosyal medyaya çıkıyor, neler yaşadığını paylaşıyor ve yaşatılanların takipçisi oluyor. Bu yönüyle Ayten Öztürk takdirleri hak ediyor. Tabutluklarda tutuyorlar, elektrik veriyorlar, boğmaya çalışıyorlar, tecavüze yelteniyorlar. Yani yapılabilecek ne kadar işkence varsa her türünü yapıyorlar. Bu hanımefendinin konuşmaları da Türkiye'de geriye doğru ne ağır işkencelerin yapıldığını gündeme getirmiş oldu. Yine mesela işkence, tutuklu komiserin eşi tedavi gördüğü hastanede 8 gün kelepçeyle yatağa bağlanarak tedavi ediliyor. Yani ağır hasta, kaçması mümkün olmayan, ağır tedavi gören insanları bile kelepçeleyerek tedavi ediyorlar. Aslında bu da bir aşağılama yöntemi. Yani kaçmayacağını onlar da pekala biliyorlar. Herhangi bir şey yapamayacağını ama o ve onun gibileriyle aşağılamak için veya o gözdağı vermek istedikleri insanlara bu mağdurlar üzerinden maalesef bu tür insanlık dışı muameleler yaparak gözdağı veriyorlar. Mesela bunlardan bir tanesi de Ayşe Özdoğan. 4. evre kanser. Yani gözünün arka tarafında zannederim kanser var. Raporları var. Her türlü tabip hekimlerin tespitleri var. Ama buna rağmen bu kadının ki bu 4. evre kanserle 9 yıl ceza vermişler. Yaşamasının ancak 5 yıl mümkün olabileceği ifade ediliyor. Ama bu kadının cezasını ertelemiyorlar veya bir şekilde cezaevine almak ve cezasını çektirmek için çaba sarf ediyorlar. Yani cezasını bir şekilde düşürmüyorlar ve ertelemiyorlar. Bu kadının ifadeleri, söylemleri o kadar insanlığa dokundu, o kadar insanın yüreğine dokundu ki, vicdanlara dokundu ki mesela Atilla Taş kendisi de güya terörden bir şarkıcı, absürt noktalardan birisi de o. Terörden içeride yattı 2-3 yıl. Atilla Taş en sonunda vicdanı dayanmamış ve patlamış. Salın bu garibi, gerekirse ben onun yerine yatarım diye açıklamada bulundu arkadaşlar. Bir başka yine işkence ve eziyete maruz kalan insanlardan bir tanesi de Ağır hasta ve tutuklu olan Mehmet Emin Özkan, yani zannederim 83 yaşında ve bu insanı tahliye etmiyorlar. Fotoğraflarını görmüşsünüzdür. Sondalarla yürüyor, yürümekte zorluk çekiyor. İki tarafına jandarmalar giriyor ama çok ileri derecede hasta ve yaşlı insanları bile sadece eziyet etmek, işkence etmek için cezaevinde tutmaya devam ediyorlar ve tahliye etmiyorlar maalesef. Bu noktada Ertuğrul Günay'ın bir hatırlatması var. Rejime diyor ki devlet aile bütünlüğünü korumak zorunda. En önemli işkencelerden birisi de çocuklara yapılıyor. Anne ve baba her ikisi de hapiste olan yüzlerce belki binlerce çocuk var, bilemiyoruz. Ve bu çocuklar anne babanın şefkatine, bakımına muhtaçlar. Anne ve baba olmaksızın büyüyorlar. Bu da çocuklara işkence. Bunların gelecekte ciddi travmalara maruz kalmasına sebep olabilecek bu vakayı anayasada devletin bütünlüğünü ve insanların ruh sağlığını korumakla görevli olduğu halde hükümet çocukları anne babalarından ayırarak, anneleri babaları öğretmenken, şiddetin hiçbir türüne bulaşmamışken hapse atarak ayrıca bir zulmediyor. Çocuklara da işkence ediyor. Buna eski AKP'li Ertuğrul Günay da itiraz ediyor ve devlet bu çocukları kendi haline bırakamaz. Anne veya baba en azından bir tanesinin çocukların başında kalacak şekilde durması lazım. Nitekim bu doğrultuda anne baba tutukluluğuna son verilsin. Yani çocukların her ikisinin, ebeveynlerin her ikisinin de tutuklanmasına itiraz eden yaklaşımlar vardı. Bu doğrultuda yapılan güzel faaliyetler de var elbette. Türkiye'deki işkencelere, eziyetlere maruz kalmış insanlar Tenkil Müzesi açtılar. Yani tenkil, kazıma, bir toplumsal kesimi yok etmeye çalışma, soykırımın bir öncesi diyebiliriz. Buna dair bir şekilde Erdoğan rejiminden canını kurtarabilmiş, Meriçlerden geçmiş insanlar, o insanların işte Gökhan öğretmen gibi, çocuklarıyla birlikte Ege'de boğulan o hanım öğretmenler gibi, bunların eşyalarından, bunların arta kalan hatıra kabilinden o tenkili, zulmü, eziyeti gösteren eşyalardan oluşan bir müze açtılar ve bu müze bilebildiğim kadarıyla Avrupa'nın pek çok yerinde dolaşıyor. Online olarak da bunu duyuruyorlar. Böylece aslında bu güzel bir şey. Türkiye'de var olan işkence, eziyet, zulme dair dünya kamuoyunun ve Avrupa kamuoyunun dikkatini çekmeye çalışıyorlar. Bu noktada zannederim 18 Eylül'de, yani yarın Tenkil Müzesi'nin tanıtım ve destek buluşması var. Buna medyadan da tanıdığınız işte Tarık Toros'tan Emine Eroğlu'na kadar, Sevinç Özarslan'a, Herkül Milas'a kadar, Hasan Cücü'ye, Kerim Balcı'ya kadar pek çok medyatik yazarın, gazetecinin, aydının destek verdiğini görüyoruz. Bu da takdir edilesi, tebrik edilesi bir şey. Peki yani neden Türkiye'de işkence yapılabiliyor? Yani işkence Meşru mu? Yasal mı? Türkiye'de hayır aslında. Türkiye'de her darbe döneminde işkence olmuşsa da Türkiye'deki işkenceler genelde yasal düzenlemelerin eksikliğinden kaynaklanmıyor maalesef. Anayasada ve yasalarımızda işkencenin bir suç olduğu her daim bulundu. Ama iktidarlar ve hükümetler, işte darbe yönetimleri, bazen olağanüstü yönetimler işkenceye göz yumdular veya işkence yapma eğiliminde, potansiyelinde olan o memurları, polis memurları gibi, işte gardiyanlar gibi, askerler gibi bunları cesaretlendirdiler. Bunlara prim verdiler. Öte taraftan da 80'de de öyle oldu, bugün de öyle. Belli bir kesimi topluma öyle şeytanlaştırdılar, öyle mücrimleştirdiler ki kendi haline vatandaş, bir polis, bir gardiyan kendisine teslim edilen, emanet edilen o canları, o insanları birer virüs gibi Erdoğan'ın tanımlamasıyla yok edilmesi gereken millete, topluma zararlı varlıklar gibi görmeye başladılar. Eğer böyle bir ortam oluşturursanız, yani nefret söylemiyle bütün ülkeyi domine ederseniz, medyanız sürekli bundan bahsederse, bir kesimi sürekli hedefe koyarsa, işte şu anda Kürtlere ve cemaate yapıldığı gibi Türkiye'de ortalama memurlar, analitik düşünemeyecek memurlar da o mahkumlara eziyet etme, yok etme, ne bileyim onlara verebildiğince zarar verme eğiliminde olurlar. Türkiye'de de böyle bir atmosfer var. Yani Türkiye'de yasalar var ama bu atmosferi oluşturan öncelikle Erdoğan. Yani siyasi rejim Türkiye'deki kötü, insanlık dışı kötü muamelelerin, işkencenin temel müsebbibidir. Yargılanacaksa gelecekte bugünkü iktidarı teşkil eden başta Erdoğan, işte Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, MİT en kirli işkencelerin yapıldığı, en ağır işkencelerin yapıldığı MİT Başkanı Hakan Fidan, bu insanların insanlık suçu işlemiş olarak gelecekte yargılanmaları lazım. Bunlara ilave olarak elbette ki bizzat fiilen o işkenceleri yapan, insanlara eziyet eden, cop sokan, elektrik veren o memurların, gardiyanların da mutlaka yargılanması lazım. Ama o memurlara, gardiyanlara işkence eden, bizzat fiziki işkenceyi uygulayan kimselere cesaret verenler siyasi sorumlulardır. O atmosferi oluşturan insanlardır. İşte MİT'in kirli yöntemleriyle, MİT normalde darbe dönemlerinde daha önce TSK'ya bağlıydı büyük oranda. Bu kirli yöntemleri hep kullanıyordu ama AKP'nin ilk 10 yıllık döneminde şu an pek çoğu hapiste olan polisler, yargıçlar tarafından işkence sıfır tolerans denerek aslında karakollarda, cezaevlerinde işkence kaldırılmıştı. Ve işkence yapanlar ağır bir muameleye maruz kalıyordu, cezasını görüyordu. Ama ikinci 10 yılında Erdoğan'ın münhasıran da 2015'ten sonra ve Hakan Fidan gibi Süleyman Soylu gibi kolluk güçlerine hükmeden, işkence yapabilecek insanların tepesinde bulunan, amiri bulunan insanlar işkencenin yollarını açtılar ve çok yaygın bir şekilde topluma işkence yapmaya başladılar. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda işkence yasak. Bir defa herkes anayasanın kişinin dokunulmazlığı, maddi manevi varlığını koruma maddesinde, 17. maddede herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Yine bu anayasanın bu maddesinde kimseye işkence ve eziyet yapılamaz, kimse insan haysiyetiyle bağdaşmayan bir cezaya veya muameleye tabi tutulamaz diyor anayasa. Cari anayasadan bahsediyorum. Ayrıca Türk Ceza Kanunu'nda işkence ağır bir suç olarak ve zaman aşımı olmayan bir suç olarak hem işkence hem soykırım insanlığa karşı işlenmiş suçlar kategorisinde ele alınıyor ve bunların tamamı zaman aşımı olmayan suçlar arkadaşlar. Yani bu devran döndükten sonra 20 yıl sonra, 30 yıl sonra, 40 yıl sonra da 50 yıl sonra da bu insanlar bir şekilde adil yargı geriye döndüğünde bunun cezasını çekecekler. Türk Ceza Kanunu'nun 94. maddesinde de işkence bir kamu görevlisi tarafından bir kişiye karşı insan onuruyla bağdaşmayan, bu illa fiziki olmak zorunda değil, psikolojik olan da işkencedir. Onurunu kırmak, hakaret etmek, insanlık dışı muamele yapmak, mesela yemeği ite verir gibi vermek, insanlık dışı ortamlarda barınmaya zorlamak, 5 kişilik bir yatakhanede 25 kişinin kalması, bunların tamamı işkence sınıfına girer. Bir de nitelikli işkence var. Eğer bu işkenceyi siz bu kamu görevlileri tarafından mesela hasta insanlara yapıyor iseniz, mağdurlara yapıyor iseniz, çocuklara yapıyor iseniz, hamile kadınlara yapıyor iseniz veya görevini yapan bir memura işkence yapıyorsanız ki mesela 17-25'i soruşturan polislerin, o yargıçların, savcıların tamamının görevini yapan insanlardı. Yasadan ve anayasadan yetki alarak görevini yapan insanlara işkence yapmak ağırlaştırılmış bir cezayı gerektiriyor. Yani daha ileri, daha nitelikli bir işkence sınıfına giriyor. Maalesef bugün Türkiye'deki işkencelerin büyük bir kısmı da görevini yapan insanları önce terörist ilan edip sonra onlara işkence etmekten ibaret. Ama hamile kadınlara işkenceler çok yaygın. İşte geçen 2 hafta öncesiydi zannederim. <coughs> İsmini hatırlayamadım, bir hanımefendi. Doğumuna birkaç hafta kalmıştı ve o kadını Covid olmasına rağmen, bir sürü hastalıklarına rağmen en sağlıksız ortamlarda neredeyse doğum yapmasını sağlayacaklardı. Ama Allah'tan kamuoyunda yeni yeni uyanış var ve insanlar Baskı yaptılar. Toplumun baskısıyla, aydınların son dönemde artan baskısıyla o hanımefendi bir şekilde salındı. Ayrıca cinsel taciz ve tecavüz de nitelikli işkenceye giriyor. Yani bunlar da diğer işkencenin, mesela işte elektrik verme veya dayak atma filan, bunlar bir işkence ama cop sokma gibi cinsel içerikli işkence de nitelikli olduğu için cezaları artıran bir özelliğe sahip. Bunların hepsi insan onuruyla bağdaşmayan şeyler. Sadece iç yasalarımızda değil, yani anayasa ve yasalarda değil, uluslararası sözleşmelerde de işkence yasaklanmış durumda ve Türkiye bunun parçası. Yani Avrupa Konseyi, Avrupa İnsan İşkenceye Önleme Sözleşmesi'ne Türkiye'nin de imzası var ve bu Avrupa Konseyi'nin kuruluş amacı zaten insan haklarını korumak, insan onurunu korumak ve bunu yapabilmek için de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, işkenceyi önleme sözleşmesi ayrıca bir sözleşme imzalanıyor. Buna da aykırı. Fakat ne var ki iç hukuk yolları tüketildikten sonra AİHM, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurabildiğiniz için işkenceciler işkencesini yapmış oluyor. Dolayısıyla işkenceciler cezalandırılabiliyor çok uzun sürede belki ama işkenceyi önlemek çok da mümkün olmuyor. İşkence Türkiye'de son 5 yılda çok yaygın yapıldı ve hala belki yapılıyor ama toplumda bir bilinç oluştu, bir şuur oluştu, aydınlarda bir bilinç oluştu. En başta işkenceye maruz kalan mağdurlar olmak üzere Ayten Öztürk örneğinde olduğu gibi işkencenin anlatılması, kamuoyunda gündeme getirilmesi ve işkencecilerin peşinin bırakılmaması, işkencecilerin ifşa edilmesi, gerekirse fotoğraflarının, isimlerinin verilmesi çok önemli diye düşünüyorum. Zira bunlar yapıldığında bir sonraki işkenceye cesaret edemeyeceklerdir. Başkaları işkence yapmaya cesaret edemeyecektir. İşkenceye sessiz kalmamak çok önemli. Geriye kalan 5 yılda Türkiye, insan onur ve haysiyetine uymayan ağır işkencelerle dolu karanlık bir dönem geçirdi. Umarım önümüzdeki yıllarda toplum bu işkencelere müsaade etmez, bunlarla mücadele eder. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.